ADÜ'de Bu Hafta. Rektörümüz Profesör Doktor Bülent Kent öğrencilerle bir araya geldi. Üniversitemizde Bağımlılık ve YEDAM Tanıtımı adlı seminer düzenlendi. Üniversitemizde dalgacık dönüşümü ve yapay sinir ağları ile hisse senedi fiyat tahmini adlı etkinlik düzenlendi. ADÜ Yapı ve Tasarım Topluluğu teknik gezi düzenledi. Öğretim üyemiz ve mezun öğrencimizin katkı sunduğu kitap Türkçe'ye çevrildi. Koçarlı Meslek Yüksekokulu öğrencileri kan bağışı kampanyası düzenledi. Rektörümüz Üniversitemiz Hastanesi eski acil bölümündeki çalışmalarla ilgili incelemelerde bulundu. Üniversitemizde KİK toplantısı düzenlendi. Üniversitemiz 2. İstanbul İnsan Kaynakları Forumu'nda temsil edildi. Öğretim üyemiz Aydın İli Coğrafi İşaret Tescil ve Denetim ekibinde görev aldı. Üniversitemizde çocukların ihmal ve istismarı, cinsel istismar vakalarında çocuk izleme merkezinin işleyişi adlı konferans düzenlendi. Rektörümüz uluslararası öğrencilerle bir araya geldi. Öğretim üyemizin göçmen çocuklarla çektiği filmin galası Normandiya Rouen kentinde yapıldı. Üniversitemiz 2024 merkezi yönetim bütçesi belli oldu. Öğrenci toplulukları tanıtım günleri ve yerli malı haftası etkinliği gerçekleşti. İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi öğrencileri Efes Antik Kenti'ne gezi düzenledi. Üniversitemizde Türkiye Paramedikleri Haftası kapsamında panel düzenlendi. Öğretim üyemizin kitapları yayımlandı. Tıp Fakültesi fakülte öğrencileri yararına kermes düzenledi. Söke Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda Paramedik Günü etkinliği düzenlendi. Rektörümüz Buharkent Meslek Yüksekokulu'nda incelemelerde bulundu. Öğretim üyemiz üniversitemizi uluslararası Adobe Eğitim ve Tasarım Ekosisteminde temsil ediyor. Rektörümüz Buharkent Belediye Başkanı Mehmet Erol ile istişarelerde bulundu. Kampüsümüzde ortaöğretim kurumlarını ağırlamaya devam ediyoruz. Rektörümüz Karacasu Memnune İnci Meslek Yüksekokulu'nda incelemelerde bulundu. Üniversitemiz koruma ve güvenlik personeline yönelik hizmet içi eğitim verildi. Rektörümüz Karacasu Belediye Başkanı Mehmet Erikmen ile istişarelerde bulundu. Akademisyenimizin projesine TÜBİTAK'tan destek. Rektörümüz Diş Hekimliği Fakültesi inşaatında incelemelerde bulundu. Üniversitemiz bilgi işlem alanında yeni bir sertifika daha aldı.
Üniversitemizde Vuslat'ının 750. yılında Mevlana Celaleddin Rumi paneli düzenlendi. Şehir Sağlığı Günleri kapsamında teknik gezi düzenlendi. ADÜ Hastanesi Kardiyoloji Servisinden hayat kurtaran müdahale. Üniversitemizde Erasmus ESC Gençlik Değişimi Projeleri çerçevesinde Sivil Toplum Kuruluşları adlı etkinlik düzenlendi. Üniversitemizde Türkiye ve dünyanın iktisadi, sosyal ve siyasi yapısı konulu söyleşi düzenlendi. Rektörümüz Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkan Yardımcısı Doktor İbrahim Uslu ile istişarelerde bulundu. Üniversitemizde şehadetlerinin 109. yılında Sarıkamış Şehitleri ve Sarıkamış Harekatı Konferansı düzenlendi. ADÜ, üniversiteler arasında karbon ayak izi kategorisinde ilk 5'te yer aldı.